Gent'e geldik. Bugün Park and Ride'a gidiyoruz. Birazdan aracı park edip şehir merkezine doğru ilerleyeceğiz. Bakalım buranın Park and Ride'ı nasıl işliyor. Şimdi ona bakacağız. İşte
Please turn second right.
Park and Ride girişi burası. Sağdan hemen giriyoruz. Evet. Tramvay aktarmalı bir Park and Ride diyor.
You will arrive at your destination on the right after fifty meters.
Muhtemelen ücretsiz. Bakalım. Şöyle bir yer bulalım. Şurası uygun sanki. Evet. Efendim günaydın.
Kılakan.
Neredeyiz?
Açık.
Gent'teyiz değil mi?
Kentayı.
Evet. Gent'e geldik. Park and Ride bulduk. Buraya aracı park ettik. Ücretsiz bir Park and Ride. Buradan tramvayla ya da yürüyerek Gent merkezine doğru gidiliyor. Tesla Model Y'nin aracı kırk sekiz bin dört yüz euro. Opel Corsa'nın fiyatı da on yedi bin yedi yüz euro civarında. Astra kaç?
yirmi yedi bin iki yüz elli.
yirmi yedi bin iki yüz elli euro. Aa, Astra şey bu, uzun. Launch. Gent'in bu girişinde kebapçılar var. Döner kebapçılar. Türk marketleri, fırınları, kuaförler. Türkler oldukça fazla bu tarafta. Yürüyüş yapan amcalar, teyzeler. Türkiye'deki bir şehirde gibisiniz. Zaten Avrupa'nın birçok yerinde Türkler var. Gent'teki yolculuğumuz devam ediyor. Çok park alanı var. Yaprakların dökülmesinden de anlaşılacağı gibi sonbahar tüm güzelliğini şehre yansıtmış ve süpürmüyorlar değil mi buraları?
Dikmemiş, toplamıyorlar. Ekolojik çöp. Aha.
Şurada bir oyun alanı var.
Merkez kütüphanenin yanından kanalların üzerinden Gent Old Town'a doğru gidiyoruz. Bilge Hanım, merhaba.
Merhaba.
Nasıl gidiyor? Yoruldun galiba. Bir bakar mısın bana?
Bakıyorum.
Neler söylemek istersin Gent hakkında?
Okulda söylerim böyle.
Okulda söyler misin? Yoruldun galiba. Gent'in Old Town'a girdik. Buraya da kaldırıma çıkma yapmışlar. Gent Belediyesi'ne duyurulur. Şimdi tarihi alanları geziyoruz. Bilge Hanım yine yoruldu galiba.
Evet.
Acıktın mı? <laughs> Ne yemek istersin?
Allahu Ekber. Subhaneke Allah.
Bilge, ne yapıyorsun burada? Dua mı okuyorsun? Hangi dua, hangi duayı okuyordun?
Ay.
Afiyet.
Katedralin içinde Bilge de dua okumaya başladı. Subhaneke okuyor. Şu alanda ücretli gezi var. V R gözlükle geziyorlar. Dönemin canlandırmasını yapıyor. Burası Korenmarkt. Gent'teyiz. Gerçekten bir üniversite kenti diyebiliriz buraya. Belçika'nın üçüncü büyük kenti. Brüksel, Antwerp ve ardından burası geliyor. Korenmarkt bir tarihi bir pazar yeri burası. Aziz Bavo Kilisesi, Katedrali hemen arkamızda. Yine Çan Kulesi, gezilebilecek alanlar, tarihi bina ve benzeri yerler hep burada. Çeşitli alışveriş merkezleri var. Birazdan kanalların olduğu yere doğru gideceğiz. Bilge ile ve arabasıyla geziyoruz. Şimdi onlar şurada bir yere girdiler Büşra ile beraber. Arkamızda gördüğünüz yer bisikletlerin kiralandığı ya da bırakıldığı yerler. Bazıları uygulamalarla çalışan bisikletler. Zaten Belçika'nın hemen hemen her yerinde bisiklet cenneti diyebiliriz. Herkes bisikletle bir yerlere ulaşıyor. Gent'te böyle bir yer, yaklaşık iki yüz elli bin nüfusu var. Dış tarafı biraz daha yeni binalar. İç tarafı Old Town.
Market canavarıyla marketteyiz. Albert Heijn'deyiz. Ne aldınız efendim?
Bana.
Bilge'ye donat aldık. Donat fiyatları burada. Bunlar bonus. Mesela şöyle dört euro civarında.
Böyle küçüklerinden de var.
Bilge'ye çeşit çeşit kaç tane aldı? Oo, beş tane donatı var.
Bir.
Böyle çok güzel pastalar var. Oo, oo, Bilge.
Doğum günümde unicornlu pasta alacak annem babam.
Oo, unicornlu pasta. Tamam. Burayı sevdin mi? Bakın burada Eclair. Eclair. Efendim meydanda olursanız Albert Heijn marketine uğrayın. Mutlaka sıfır on ikiye su bulabilirsiniz. Normal bizdeki küçük pet şişelerdeki sulardan. Gent'te kanalın kenarında muhteşem bir yağmur eşliğinde yürüyoruz. Burada karabataklar, martılar, ördekler ve tekne turuna çıkan turistlerle kale manzarası karşımızda.
Yarım çocuğum. <laughs> Bak annesi babası yürüyor.
Oldukça etkileyici bir görünüme sahip.
Ve kayboldu.
Zaten şu köprüden baktığımızda Orta Çağ'dan kalma bir manzara. Kravenstein bölgesi burası, kalenin olduğu alan. Belediye binası buraya beş dakika mesafede, Endüstri Müzesi on dakika mesafede. Yine bu bölgede olan yerler var. Gent turumuza bu müzik ve balonlar eşliğinde veda ediyoruz. Bilge de uyudu. Akşam olmaya başladı Gent'te. Epey yerini gezdik. Gerçekten orta çağdan kalma bir mimarisiyle insanı büyüleyen bir şehir. Aynı zamanda bir üniversite kenti. Huzurla gezebilirsiniz efendim.